Vay efendim vay, Antalya Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Muhittin Böcek'in.
İtirafçı olan eski sevgilisi Muhittin Böcek'in kendisine lüks daire, otomobil ve marka saatler hediye ettiğini savcılığa anlatmış. Böcek'in hediye ettiği Rolex saati de delil olarak savcılığa teslim etmiş.
Oo, Rolex bu değil mi? Güzel. <laughs> Her şeyi anladım ya. Hani eşine, üstüne villalar, arabalar, oğluna, gelinine, tamam mı? Deniliyordu ki ya Böcek ailesi abad oldu zaten. Fakat işin içerisine işte bu metresler, şunlar bunlar girince gördük ki sadece aile abad olmuyormuş yani. Muhittin Bey çok, <laughs> tabii Allah şifa versin, rahatsız olduğunu, zar zor ayakta durduğunu, bir türlü sağlığına kavuşamadığını falan söylüyor. Ama evlilik dışı ilişkisi öyle demiyor. Muhittin Bey'in gayet keyfi yerindedir diyor yani. İşte sağlıksız değilmiş Muhittin Bey. Şimdi bir şey olmasın adama da yani, ben burada vicdan azabı çekmeyeyim ama Muhittin Bey yani siz gayet iyiymişsiniz ya. Evde ayrı, dışarıda ayrı. Bayağı enerjiniz var demek ki yani. Hem belediyeye yetiş hem eve yetiş falan. Tabi bunlar iddia. Tabii devletin de malı deniz. Antalya'da güzel yer. Otel çok. Turizm tesisi çok. E, gelir de fazla. Değil mi? Evet. Antalya Belediyesi'ni soğana çevirip yangınlarda tepenizden Tarım Bakanlığı'na bağlı helikopterler sorti yaparken buraya kimse gelmiyor, devlet bizi yalnız bıraktı, ormanlarımız yanıyor falan derken tabii o zaman hiçbir sorun yoktu. O zaman sağlığınız çok yerindeydi. Çok güzel bağırıyordunuz yani Muhittin Bey. Üzücü. İnşallah en kısa sürede şu iddianame ortaya çıkar da Muhittin Bey'le ilgili hem konu aydınlanır, suçsuzsa suçsuzluğu, suçluysa adaletin tecellisi sağlanır da bu mevzu kapanır.